Hocam çok az zamanımız kaldı. Çok da önemli bir noktaya geldiniz. Onu biraz daha açmanızı isteyeceğim. Şimdi gençler kafalarına buyruk bir şekilde diyorsunuz ki hem biraz da ucuz maliyetli olsun hem de işte sosyal medyada gördüğü reklamlara kanarak gidip işte benim de ağzım gözüm burnum böyle olsun diye doktor olmayan kişilere bu işlemleri yaptırıyorlar. Belki de kendisini doktor diye tanıtıyor, bilmiyorum. Şimdi biz bunu nasıl anlayacağız? O kişinin gerçekten bu işin ehli olup hekim olup olmadığını. Bunu da belki izleyen gençlerimiz varsa onlara da bir yol göstermiş olursunuz.
Çok basit. Sosyal medya hesabında olsun, web sayfasında olsun. Bir doktorun gerçek adını taşımayan hiçbir hesap gerçek değildir. Doktor değildir. Bizim Türk kanunlarımıza göre bir doktor kendi adı dışında bir isim kullanamaz. Yani romantik bir bilmem ne diyelim A klinik, yok B klinik, yok şu estetik, Mecidiyeköy estetik, şu estetik. Böyle işlemler bizim kanunlarımıza göre yasaktır. Doktor böyle bir işlemi kullanamaz. Doktorun gerçek ismini taşımayan hiçbir sosyal medya hesabındaki şeyler gerçek doktor değildir. Öncelikle buna dikkat etmelerini öneririm. İkinci önerim, kliniğe gittiğinde o sosyal medya hesabıyla doktorun muayenehanesinde aynı ismi taşıyıp taşımadığına dikkat etsinler. Genelde merdiven altı olan yerlerde doktor ruhsatı yoktur, doktor diploması yoktur ve sosyal medya hesabından farklı bir isimdir. Üçüncüsü, yapan kişiyle salonda ruhsatta olan fotoğrafı karşılaştırsınlar. Aynı kişi olup olmadığını bir de oradan karşılaştırsınlar. Burada merdiven altı olup olmadığı bu üç yöntemle çok rahat anlaşılır.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz bize. Ağzınıza sağlık.